Bir tarihi geçmişin hemen üst kısmında da bir ulu camimiz var. Hemen üst kısmında yine Osmanlı'nın Darülfünun müesseselerinin kurulduğu bir alan var. Sol tarafında da Molla Eyüp Mescidi ismiyle anılan, aslında Cafer Paşa Camisi ile aynı döneme denk gelen bir kütüphane merkezi var. Oranın ilk yapılışı bir irat ve kayıt merkezidir. O dönemdeki fonksiyonları hem kütüphane hem de nüfus ve hareketliliğin kayıt edildiği aslında bir arşiv ve bir devlet anlayışıyla bütün belgelemelerin ve hareketliliğin orada kayıt altına alındığı bir merkezdir. Bu da yıkılmıştı. 2012 yılında kadastro harici taşlık olan bölgeyi biz tescil ettirerek Arapgir Belediyesi olarak mülkiyet değerine kavuşturduk ve hazineye mal ettik. Oradan da tahsisini alarak biz projeler geliştirdik. Yine o dönem Ulvi Saran'ın bu işlere omuz vermesinden kaynaklı büyük bir cesaretle buranın restorasyonuna girdik ve restorasyonunu tamamlayıp Arapgirli Şair ve Yazarlar Kütüphanesi haline getirdik. Açık fonksiyonları olan bir cami, aynı zamanda da bir kütüphane. Burası özellikle pandemiyle birlikte 3 yıldır kapalı bir durumda. Pandemi arkasından yaşanan deprem felaketleri Malatya'da birçok eseri, birçok hareketliliği gerçekten kısırlaştırdı. İnşallah bu önümüzdeki süreç içerisinde orayı tarihiyle, kültürüyle, bir kütüphane kültürüyle, şairlerin ve yazarların ismiyle anıldığı ve geçmişi yad eden bir mekan olarak içerisini dolduracağız. Tabii burada birçok eser var. Eskişehir Vadisi boydan boya 60 tarihi tescilli eseri olan köprüleri, hanları, hamamları, kervansarayları olan bir vadi. Çünkü İlhanlıların devlet merkezi olarak kurulmuş, Roma'nın da eyaleti olarak hayata biz buradayız. Doğu ile Batı arasındaki en büyük ihtişamlı fulminatosu olmuş bir vadinin tam orta merkezi, devletin yönetildiği merkez. Dolayısıyla burada birçok eserden bahsedebiliriz. Ama en seçici eserlerimiz burada Ulu Cami'den sonra Cafer Paşa Camii'dir. Molla Eyüp Mescidi'dir. Buradaki Kervansaray Hamamı'dır. Kervansaray'la ilgili Deveci Han Kervansarayı'dır. Hemen bitişiğinde bulunan 900 yaşına girmiş Yeni Cami'dir. Yeni Cami'nin de restorasyonu Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından 6 yıldır devam etmektedir.